Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, Allah Teala Şaban ayının 15. gecesinde kalplere bakar ve müşrik ve birbirine küs olanlar hariç bütün Müslümanları bağışlar. İbni Mace rivayet etmiştir. Şaban ayının 15. gecesini müşrikler hariç bütün Müslümanlar için mağfiret dileyeceğini buyurmaktadır. Öyleyse kendini muhasebe etey Allah'ın kulu, kalbinin içini araştır, millette yaygın olan ve bilmediğiniz fiili veya sözlü şirklerden bazılarını işliyor olabilirsiniz. Ben şirkten masumum, şirke düşemem demeyin. Eğer böyle söylerseniz bu sizin kibir ve cahilliğinizden kaynaklıdır. Peygamberlerin babası ve Hanefi'nin imamı olan Halil Rahman, İbrahim aleyhisselam, kendisi için şirke düşmekten korkuyor, hatta kendisi ve çocukları için putlara tapmaktan korkuyor. Allah Teala İbrahim aleyhisselam hakkında şöyle buyurdu: Allahım beni ve çocuklarımı putlara tapmaktan uzak tut. İbrahim aleyhisselam, bu şirkten korkmanın lazım olduğunu beyan etti. İbrahim aleyhisselam dedi ki: Rabbim, gerçekten o putlar insanlardan birçoğunu saptırdılar. Bu nedenle Allah ona rahmet etsin. İbrahim eltemiş şöyle dedi: İbrahim aleyhisselamdan sonra kim bu şirk belasından emindir? Sadece cahil ve bu şirkten nasıl korunacağını bilmeyen kişi emin olabilir. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin için en korktuğum şey küçük şirktir buyurdu. Sahabeler küçük şirkin ne olduğunu sorduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem riya, gösteriş diye cevap verdi.